T R T Spor. Fatih Terim, bizden iyi oynadılar. Şampiyonlar Ligi'nde P S V Eindhoven'la karşılaşan temsilcimiz Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim, maç sonunda açıklamalarda bulundu. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, P S V Eindhoven maçının ardından açıklamalarda bulundu. Hollanda ekibinin galibiyeti hak ettiğini belirten Terim, şunları söyledi. Bizden daha iyi oynadılar. Rahat bir galibiyet aldılar. Galatasaraylılar neden üç sene istediğimizi daha iyi anlamışlardır. Takımımızın bu seviyelerde oynaması için gereken şeyleri yapacağız. Bugün için P S V hem farklı kazandı hem de tura bizden çok yakın. Üzgünüz ama gereken neyse zaman içerisinde yapacağız. Falcao ve Mustafa Muhammed yerine neden Babel'in forvet başladığına ilişkin soru hakkında konuşan Terim, rakibi iyi analiz ettiğimizde, bazı mevkilerde orijinal adam olmadığı için böyle çıkmak zorunda kaldık. Ayrıca ne Falcao hazır ne de Mustafa'yı hazır hissediyoruz. Dolayısıyla sonradan, kısa süre oyuna sokmayı daha uygun bulduk. Mağlubiyetlerden sonra herkesin yorumu değişik olabilir ama bizim oyun planımız öyleydi, sözlerini kullandı. Basit goller yediklerini belirten Terim, sözlerini şöyle noktaladı. İlk dakika golle başlarsanız, hangi planı yaparsanız yapın oyuncuların sıkıntısı başlayacaktır. Onu atlattık, iki tane de çabuk adamımız vardı ileride. Bazı pozisyonlarda yakaladık ama bu seviyelerde bu kadar basit goller yerseniz, muhakkak ki geriye düşeceksiniz. İleride elimizdeki iki santrfor fizikleriyle, konsantrasyonlarıyla ideal olduğunda onları da koyarız. aSpor. P S V Galatasaray maçının ardından Sneijder. Galatasaray'ı böyle görmek şoke edici. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turu ilk maçında P S V'ye beş bir mağlup olduğu karşılaşmayı değerlendiren Sneijder flaş açıklamalarda bulundu. Hollandalı efsane, Galatasaray'ı böyle görmek şoke edici. Bu, Galatasaray ismine yakışmayan bir görüntü, ifadelerinde bulundu. Sarı kırmızılı takım, Philips Stadında oynanan maçta çok etkisiz bir görüntü çizerken sahadan beş gollü yenilgiyle ayrılarak tur şansını zora soktu. Maçı tribünde izleyen Galatasaray'ın Hollandalı eski futbolcusu Sneijder, Galatasaray'ı böyle görmek şoke edici. Bu, Galatasaray ismine yakışmayan bir görüntü, sözleriyle üzüntüsünü dile getirdi. ajansspor. Roger Schmidt, Galatasaray'ı hiçbir zaman hafife alamazsınız. ajansspor Haber. Temsilcimiz Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turu ilk maçında P S V Eindhoven beş bir kaybetti. Hollanda ekibinde teknik direktör Roger Schmidt maç sonu açıklamalarda bulundu. İstanbul'da da aynı oyunu bekliyoruz. Galatasaray'a bu maçta şans vermediklerini söyleyen Schmidt, rövanş maçı hakkında da konuştu. Galatasaray'ı hiçbir zaman hafife alamazsınız.
Haftaya İstanbul'da da aynı oyunu bekliyoruz. İkinci maçta da iyi oyun olmasını umuyorum. doksan dakika boyunca hiç hücum etmekten geri kalmadık, sürekli aktiftik. Galatasaray'a fazla şans vermedik, şanlarımızı da iyi değerlendirdik, verimliydik. Galatasaray P S V rövanş maçı ne zaman ve saat kaçta? Galatasaray ve P S V Eindhoven arasındaki rövanş maçı, yirmi sekiz Temmuz Çarşamba günü T S İ yirmi birde oynanacak. Zahavi, henüz kutlama yapmayacağız. Galatasaray karşısında üç gol atarak hat-trick yapan otuz üç yaşındaki futbolcu Eran Zahavi ise, maçın ardından yaptığı değerlendirmede sonuç güzel ama henüz kutlama yapmayacağız. Sadece turun ilk yarısını oynadık. İkinci yarısı İstanbul'da. Bugün tam anlamıyla bir takım ruhu ortaya koyduk dedi. SporX. Fatih Terim. Gerekeni yapacağız. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turu ilk maçında P S V Eindhoven'a beş bir yenildikleri maçın ardından konuştu. Gerekeni yapacaklarını kaydeden deneyimli hoca, P S V hem kazandı, hem de çok büyük ihtimalle. En azından tura bizden çok yakın. Bizden daha iyi oynadılar, rahat bir galibiyet aldılar. Galatasaraylılar neden üç sene istediğimi daha iyi anlamıştır. Bu seviyelerde oynamak için gereken şeyleri yapacağız, ifadelerini kullandı. Elinizde Falcao ve Muhammed varken neden Babel, ayrıca neden üçlü savunma oynadığınız merak edildi, sorusuna, kim merak etmiş? Sen mi merak ettin, şeklinde cevabına giriş yapan Terim, elimizdeki bazı mevkilerin orijinal adamı olmadığı için böyle çıktık. Ayrıca ne Falcao hazır, ne de Mustafa'yı hazır hissediyoruz. Sonradan sokmayı daha uygun bulduk. İlk dakikada gol yerseniz, hangi planı yaparsanız yapın oyuncular sıkıntı yaşayacaklardır. Bu seviyede böyle basit goller yerseniz muhakkak ki geriye düşeceksiniz, dedi. Ajans Spor. Maçın başında Muslera topu kaptırdı, Eran Zahavi hatayı değerlendirdi. Ajans Spor Haber. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nin ikinci ön eleme turunda Hollanda takımı P S V Eindhoven'la karşılaşıyor. P S V'nin evi Philips Stadyum'daki karşılaşmada, ev sahibi ekip Eran Zahavi'nin golüyle bir sıfır öne geçti. Maçın başında kritik hata. Maçın henüz birinci dakikasında Galatasaraylı Marcão, topu kaleci Fernando Muslera'ya bıraktı. Topla açılan Muslera, iki P S V Eindhoven'lı futbolcunun arasında kaldı. P S V'li Eran Zahavi, Uruguaylı file bekçisinden kaptığı topu düzgün bir vuruşla boş ağlara gönderdi. Böylece, sarı kırmızılılar maçın henüz başında bir sıfır geriye düşmüş oldu. Hürriyet. P S V Galatasaray maçının devre arasında gerginlik. Çirkin saldırı. P S V ile Galatasaray arasında oynanan Şampiyonlar Ligi iki N C İ ön eleme turu ilk maçında ilk yarının bitiş düdüğünün çalmasının ardından soyunma odasına doğru hareket eden sarı kırmızılı ekibe, bir grup P S V taraftarı sözlü tacizde bulundu.
Karşılaşmanın ilk yarısının bitiş düdüğüyle beraber soyunma odasına yönelen Galatasaray'ı bir grup P S V taraftarı taciz etti. Sonrasında kaçışmaya başlayan taraftarların bir kısmı da Galatasaray taraftarlarına saldırmaya çalıştı. O anlarda bazı taraftarlar saha içine kaçmaya çalışırken güvenlik güçleri de olaylara müdahale etti. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.